Bilim insanları ses algısını sonsuza dek değiştirecek devrimsel bir buluşla karşımızda. Görsel mikrofon.
Geleneksel mikrofonların aksine bu sistem doğrudan sesi değil, sesin neden olduğu yüzey titreşimlerini algılar. Bir ses dalgası bir yüzeye çarptığında o yüzeyde insan gözünün göremeyeceği kadar küçük titreşimler yaratır. Görsel mikrofon bir ışık huzmesini bu yüzeye gönderir ve titreşimlerden dolayı yansıyan ışıktaki en ufak değişiklikleri bile yakalar. Bu değişiklikler tek pikselli detektörler tarafından okunur ve sofistike algoritmalarla orijinal ses dalgasına dönüştürülür.
Peki bu ne anlama geliyor? Artık duvarların arkasındaki konuşmaları duyabilir, uzaktan bir makinenin arızasını sesinden teşhis edebiliriz. Hatta tencere camları, kapı yüzeyleri, hatta bir bitki yaprağı bile potansiyel birer mikrofon görevi görebilir. Bu teknoloji güvenlikten sanayiye, tıp ve uzaktan izlemeye kadar sayısız alanda yeni kapılar aralıyor. Gizli veya zorlu ortamlarda ses algılama yeteneğimizi kökten değiştiriyor.